Doktor Kefeli'ye soruyoruz. İmplant işleminin bitme süresi ne kadardır?
İmplanttan sonra, yapıldıktan sonra, bu operasyondan sonra ne kadar sonra dişlerime kavuşabilirim? Aslında temel soru budur. Bu kişiye göre, ağız hijyenine göre, yaşa göre, insanın e, genel yapısına göre e, değişebilmekle beraber e, kullanılan markalara göre de değişebilmektedir. Bazı implantlar anında yüklemeli implantlar vardır ki e, bunları ön dişlerde tercih ediyoruz ama arka dişlerde çok tavsiye etmiyoruz. Böyle prosedür, cerrahi prosedür gerekiyorsa e, hemen hasta implant yapıldıktan bir hafta içinde dişlerine kavuşabilir. Genel anlamda e, literatür olarak şu bilgiyi verebiliriz. Alt çenede iki ay, üst çenede üç ay kadar kemikleşmesi beklenmesi uygundur.